Hepinize merhaba dostlar. Yine birçoğunuzun merak ettiği konu üniversitelerin ertelenme tarihi. Yani tarihler ertelenir mi genel olarak? Detayları aktaracağım ama haberleri kaçırmamak için abone olmanızı tavsiye ederim. Hemen de konumuza geçelim. En az da yirmi beğeni, otuz beğeni sizlerden destek amaçlı bekliyoruz. Şunu söyleyeyim. Baktığımızda Y K S tercih sonuçları çok geç açıklandı. Uzun zamandır, uzun senelerdir bu kadar geç açıklanmıyordu. O sebepten dolayı bu sene üniversitelerin açılış tarihi birçok üniversitede, Türkiye'nin seksen bir ilinde üniversite varsa birçoğunda yüzde sekseninde bir hafta ertelenebilir. Yani şöyle söyleyeyim. Özellikle ayın on beşinde açılan üniversitelerin bir hafta ertelenme olasılığı çok yüksek. Ee, yani yirmi ikisine ertelenme ihtimali yüksek dostlar. Tamam. Bu konuda e, haberiniz olsun. Tabii ki yirmi ikisinde açılacak olan üniversiteler ertelenmeyebilir. Yani akademik takviminde yirmi iki Eylül ise açılma tarihi e, ertelenmeyebilir ama on beş Eylül'de açılacak olan üniversitelerin ertelenme ihtimali yüksek. Çünkü öğrencilerin daha K Y K yurt başvuruları başlamadı. Ve bu başvurular bir ila beş Eylül arasında olacak. E bir de bu K Y K yurtlarının sonuçları var. O nedenle çok geç olacak. Bu sebepten ötürü on beş Eylül'de açılacak birçok üniversite yüksek bir ihtimalle akademik takvimde bir hafta erteleme yapacaktır diye tahmin ediyoruz. Ee, tabii ki eğer yetişirse, hani eğer sekiz Eylül'e dokuz Eylül'e kadar açıklanırsa yurt sonuçları filan her şey belki ertelenmez. Ama ertelenme ihtimalinin olduğunu söyleyelim. Özellikle de on beş Eylül'de açılacak olan üniversitelerin ertelenme ihtimalinin yüksek olduğunu altını çizerek belirtelim. Sizleri seviyorum. Yeni haberlerle karşınızda olacağız. Sağlıcakla kalın. Ee, yeni videolarla da tabii ki güzel bilgiler vereceğiz sizlere. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dikkatli kalın.